Karpal tünel sendromu olan hastalarımıza günlük hayatta uygulayabilecekleri öneriler ve dikkat etmesi gereken hususları şu şekilde anlatıyoruz. Karpal tünel sendromu olan hastalarımızın özellikle bileklerini ve ellerini zorlayacakları hareketlerden kaçınmalarını istiyoruz. Bunlar yer silme, cam silme, bez sıkma, kavanoz kapağı açma gibi bileği zorlayacak hareketlerdir. Bunlardan kaçınmalıdırlar. Daha sonra o bölgeyi rahatlatmak amacıyla buradaki bölgeye tendonların üzerine rahatlatacak kadar aşırı derecede bastırmadan ve burayı rahatsız etmeden masaj yapmalarını istiyoruz. Daha sonra karpal tünel sendromunda genellikle median sinir dediğimiz sinir sıkışır. Bu sinirin hareketlenmesi o bölgeyi rahatlatacaktır. Median sinirin hareketliliğini sağlayabilmek için şu egzersizi veriyoruz. Kolumuzu yana doğru açıyoruz. Başımız bu tarafa bakıyor. Kolu gövdeye doğru getirirken başımızı diğer tarafa doğru çeviriyoruz. Bu hareketi gün içerisinde 1-2 dakikalık tekrarlar halinde yapabilirler. Ve son olarak da özellikle bilgisayar başında çalışan hastalarımızın mouse kullanımında dikkat etmesi gerekenler noktasında bilgilendiriyoruz. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Dirseğiniz tam masanın üzerinde kalacak şekilde ve bileğinizi fazla geriye doğru almanızı önleyecek şekilde, bunu bazen mousepad'i kullanarak da yapabilirsiniz. Destekleyerek ve uzun süreli olarak aynı pozisyonda kalmadan mouse kullanmalarını öneriyoruz.